Shopify 10.000 plaketini sonunda aldık. Bu aslında bir mağazanın o başarı baremlerinden bir tanesi. Somut olarak gösterilebilecek bir başarı baremi. Çünkü 1,5 yıl önce Shopify bir uygulama başlattı. Bu uygulamaya göre bir mağaza özelinde 10.000 siparişe ulaştığınız zaman size panelden bir bildirim gönderiyor. Ve o bildirime tıklayıp kendi bilgilerinizi girdiğiniz zaman evinize bu plaketi gönderiyor. Bugün size 2025 yılında sıfırdan e-ticarete başlasaydım nasıl bir yol izlerdim, hangi adımları atardım ve kendime nasıl bir sistem kurardım hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü bu sistemler hem bize bu plaketi aldırdı hem de 2025 yılında kuracağımız markalarla en az 4 tane daha bu plaketten aldıracak. Bu videoda öyle genel geçer her yerde bulabileceğiniz bilgiler olmayacak. Gerçekten 2025 yılında sağlıklı, ayakları yere basan ölçeklenebilir bir e-ticaret operasyonunu sıfırdan kurmam gerekseydi hangi adımları izlerdim? Ben size bunu anlatıyor olacağım. Yani sıfırdan bir e-ticaret operasyonu kurmak, bir marka kurmak o kadar zor, imkansız bir şey değil. Sadece doğru bir sisteme, doğru bir başlangıca ihtiyacınız var. İşte bu videoda o doğru başlangıç için neye ihtiyacınız var, nasıl bir sistem kurmanız gerekiyor hepsini adım adım anlatacağım. Şimdi Türkiye'de e-ticaret yapmaya karar verenler hemen o doğru ürünü, tek ürünü, hangi fiyata satsan satacak ürünü bulmaya çalışıyor. Ama şunu unutuyor insanlar ya Alibaba, AliExpress ya her gün yüz binlerce ürün piyasaya sürülüyor. Milyonlarca ürün var zaten piyasada. Ya bakın mesela şu mağaza. Bunun istatistiklerini geçenlerde YouTube'da paylaşmıştım zaten. Bakın 21 bin dolarlık satış yaptık sadece 3 günde. 11 Ocak 13 Ocak arası ve bu mağaza 2 ay önce yoktu. Ve şu an %27 kar marjıyla 5750 dolarlık satış oldu. Bakın bu sizce öyle ürünün başarısı tek başına ürün çok iyiydi denilebilecek bir şey mi? Hayır. Sistem mevzusu. O yüzden bugün size genel geçer bilgileri vermeyeceğim derken şunu kastediyorum. Ay şuradan ürün bulabilirsiniz, buradan reklama tıklayabilirsiniz değil. Gerçekten ayakları yere basan bir sistemi nasıl kurabilirsiniz ve bu sistemi nasıl ölçekleyebilirsiniz ve 2025'te bunu sıfırdan nasıl yapabilirsiniz? İşte bugünkü konumuz bu olacak. Şimdi hazırsanız ilk adımla başlayalım. Şimdi 2025'te ayakları yere basan bir iş kuracağız sıfırdan. Ama önce abi insanların %95'i internetten para kazanmayı yapamıyor. Yani işte eBay izlediniz, Amazon izlediniz, çok büyük fırsatlar vardı ama hiçbiri çalışmıyor. Denediniz de yani çalışmadınız da değil üzerine. Ama yine olmadı. Niye olmadı? O işler zaten artık geçerli olmadığı için. Bir prensip anlamak lazım. Niye çalışmıyor bu işler? Bakın bu prensip 1000 sene önce de geçerliydi, 1000 sene sonra da geçerli olacak. O yüzden anlamanız gerekiyor. Nedir o? Arz, talep. Bak bu prensip her zaman var, her zaman olacak. Nedir talep? Çok basitçe. İşte bir film çıktı. Filmi işte 20 milyon insan izledi. Ve filmde böyle çok spesifik bir şapka vardı. Tamam, çok havalı. Ve bir anda böyle 2 milyon 3 milyon insan o şapkayı almak istedi. Sıraya giriyorlar. Bak talep. Bir anda bir ürüne 2 milyon talep oldu.
Sonra bir bakıyorsun o spesifik şapkayı üreten 3 satıcı var ve toplam arzı 150 bin. Senelik yani bu adamlar 150 bin tane ürün piyasaya sürebiliyor. Burada bir açık var demek. Ve burada bu insanların yapabileceği tek bir şey var. Yani öyle operasyonunu bir senede hemen talep arttı ben 3 günde 2 milyon ürün üreteyim diyebilecek üretici yok. Tek bir fabrikada yok bu. Ama bu adam ne yapabilir biliyor musunuz? Fiyat artırabilir. Yani normalde ürünü 350 liraya üretiyor, 2000 liraya satıyordu. Şimdi bir anda talebe bak, fırladı adamın talebi. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bu ürünü 5000 liraya satmaya başlıyor. Çok basit. 5000 liraya satmaya başlayınca ne oluyor? Buradaki talep azalıyor belki. Umurunda değil adam. Belki 500 bin insan bu talepte gücü yetmiyor ürünü almaya. Diyor ki ya bu kadar para etmez falan ama adamın umurunda değil. Çünkü zaten adamın arzı 150 bin senelik. Ama burada başka bir şey daha oluyor. Bu şapka üretebilecek farklı üreticiler de var. Diyor ki bunun maliyeti 350 lira. Bu adam 5000'e satıyor ya diyor. Buradaki fırsata bak diyor. Biz niye kendi şapkamızı üretip 2000 liraya 1500 liraya satalım diyor. Ve bu işe girmeye başlıyorlar. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Arz artmaya başlıyor. Ve talep hiçbir zaman bunun kadar artmaz fırsat olduktan sonra. Dolayısıyla bu 150 bin oluyor 300 bin, 300 bin oluyor 500 bin, 500 bin oluyor 1 milyon. Ve sonra bir anda bu arzın arasında rekabet artıyor ya. Bir anda fiyatlar 4500'e düşüyor, 4000'e düşüyor, 3700'e düşüyor falan. Ve artık yavaş yavaş şuradaki fırsat kaybolmaya başlıyor. Ve işte kapitalizmin aslında niye halk dostu olduğunu da buradan anlıyoruz. Çünkü gerçek kapitalizm dediğiniz zaman bu dengeyi kurmak için var. Çünkü fırsatlar her zaman eşitler. Ve bakın ilk arzı yapanlar para kazanıyor. Sonra girenler para kazanıyor ama 5-6 ay sonra artık o piyasa girilebilecek bir piyasa olmuyor. Buradaki fırsat gitmiş oluyor. Bunu zaten her sene görüyoruz. Lokmacılarda gördük, Dubai çikolatasında gördük. Hep böyle oluyor zaten. Belki ilk giren işte 100 kişiye 1000 kişiye para kazandırıyor. Ama sonradan girenler yığılmaya başlıyor. Yığılma olunca ne oluyor? Amazon piyasasını temizlemeye başlıyor. Bakın hep böyle işliyor sistem. Her zaman talep fazlaysa, arz yeterli değilse bir fırsat oluşur ve o fırsatı değerlendirenler çıkar ve o değerlendirenlerden sonra artık fırsat kalmaz. Bu yüzden işte 2025'e kadar hep izlediğiniz videolarda şuraya tıkla bak çok büyük fırsat var diyenler varsa artık işlemiyor onlar. İşlese bile şunu biliyorsunuz artık. Sadece bir dönem işleyecek. Ben bunun üstüne hayatımı geçindiremem. Ben bunun üzerine bir iş, hayat kuramam. İşte bu prensipten dolayı. Ama 2025'te gerçekten iş kurmak istiyorsanız bir fırsat var ve bu fırsat buradaki arz talep dengesinden gelmiyor. Bu fırsat 200 sene önce, 3 sene önce çalışsanız da yapamayacağınız şeyleri, çalışsanız da gelemeyeceğiniz yerlere teknoloji sayesinde gelebiliyor olmanız, internetle, bilgisayarla bunları yapabiliyor olmanızdan geliyor. Ya bu sadece girişimcilik için yok. Düşünsenize siz işte 300 sene önce Anadolu'nun bir köyündesiniz. Ben İspanyolca öğrenmek istedim dediniz. Ya İspanyolca 20 saat çalışın isterseniz bir günde. Ya İspanya'ya mı gideceksin? Anadolu'da İspanyolca bilen bir kişiyi mi bulmaya çalışacaksın haftalarca? Ama bugün telefondan ulaşabiliyorsun ona ya. Gerçekten çalışmak istediğinde, öğrenmek istediğinde bir telefon uzağında her şey. Ya da eskiden Ansiklopedilere ulaşmak isterdin. Bilgiler için diyar diyar gezmen gerekirdi. Çin'e gitmen gerekirdi bilgi için. Şimdi telefonunda onlar. Dolayısıyla fırsat dediğimiz şey ya burada bir açık var, bak burada bir talep var, hadi dolduralım fırsatı değil. Fırsat bugün gerçekten çalıştığınızın karşılığını alabilme fırsatı. İşte bu yüzden mevzu şu. Ben nasıl ayakları yere basan bir işi gerçek temeller üstüne nasıl kurarım ki seneler boyunca bana para kazandırabilecek bir iş olsun. Bugünkü amacımız o. Yani öyle 10 bin, 100 bin siparişe ulaşmak için bunu yapmanız gerekiyor. Yoksa asla ulaşamazsınız. Peki ilk mevzumuz ne biliyor musunuz? İlk temelimiz. Bak ticaret hep talepten dönüyor dedik. Talep yön veriyor dedik. Peki bugün 300-400 sene önce çalışsanız da yapamayacağınız şeyi, yani talebi nasıl hiçbir yere para harcamadan ölçebilirsiniz? Ve ayakları yere basan sistemin ilk adımını atabilirsiniz. Şimdi ilk konumuz bu. Talep mevzusu. 100 sene önce bir ticaretçi ne yapıyordu? Bu adamlar müneccim değil. Bu adamların talebi ölçmesi lazım ki ürüne yatırım yapacaklar. Bu adamların talebi bir şekilde öğrenmesi lazım ki bir ürüne girecekler uzun vadeli. Ne yapıyorlar da? Pazarlarda geziyorlar, sokaklarda dolaşıyorlar. Ne satılıyor buna bakıyorlar, çevreyi dinliyorlar. Ve bu adamlar dinliyordu. Bu adamlar ölçüyordu. Eskiden pazarlarda dolaşan o söylentiler, trendler, viraller nerede dolaşıyor? Elimizin altında dolaşıyor. Bakın bugün tüm trafik, trafiğin altını çiziyorum, önemli bir kelime. Artık elimizin altında dolaşıyor. Instagram'da dolaşıyor, Facebook'ta dolaşıyor, YouTube'da dolaşıyor. Artık tüm trendler oradan geliyor. Evimizde konuştuğumuz şeyler internetten geliyor. Talep sosyal medyada oluşuyor ve daha da ilginci talebin arzı da sosyal medyadan oluyor. İnsanlar ürünleri sosyal medyada görüp alıyor ve yine insanlar sosyal medyada paylaşıyor ürünlerini. Ve bugün siz e-ticarete gireceğim, işte işimi kuracağım diyorsanız ve talebi ölçmeniz gerekiyorsa hiçbir yere para vermeden, işte eskiden analistlere milyonlarca dolar verilirdi, böyle uzmanlarla anlaşılırdı falan. Abi sizin artık talebi ölçmeniz için her şey bilgisayar uzağınızda. Niye? Çünkü bugün işte TikTok'a giriyorsunuz, iki anahtar kelime yazıyorsunuz, çıkan ürünleri görüyorsunuz. İşte yeni yayınlanan ürünleri görüyorsunuz. Anahtar kelimelerin içerisinde trend olan ürünleri görüyorsunuz ve şuna bakabiliyorsunuz. Ya millet ne demiş? Ne kadar izlenmiş bu video? Bu video niye izlenmiş? Ürün mü iyiymiş? İşte yoksa farklı bir mesaj mı verilmiş? Buna bakabiliyorsunuz. Ve yorumlarda ürünü sevmişler mi? Almak için link mi sormuşlar? Bunu görebiliyorsunuz. Ve bunu hem organikte görüyorsunuz hem de reklamda milletin ne kadar para harcadığını görebiliyorsunuz. Ne kadar süredir reklam verdiğini görebiliyorsunuz. Reklamın altındaki yorumlara kadar görebiliyorsunuz. Ya eskiden 100 sene önce düşünsenize, şuradaki ticaretçinin ürünlerinin ne kadar satıldığını bilemezdiniz. Alanların memnun olup olmadığını bilemezdiniz. Bugün hepsini görebiliyorsunuz ya. Yapmanız gereken ne? İşte TikTok'a girmek, reklam kütüphanesine girmek ve notlar çıkartmaya başlamak. Bakın ilk mevzu trafiğin nereye gittiğini görmek. İnsanlar internetten nereye gidiyor? Hangi mağazaların ayağına gidiyor? Bunu ölçebilirseniz eğer siz ilk adımı tamamlarsınız. Talep nereye gidiyor kısmını. Ve burası çok önemli. Çünkü diyorum ya, aynı şekilde arz da sosyal medyada oluyor. Trafik çekebilen bir işletme e-ticaret yapmanıza gerek yok. Ne satarsanız satın. Bakın ne satarsanız satın. Trafik burada, talep burada, arz burada. Önce bir ben talebi ölçtüm. Ardından ne geliyor? Abi bu ürüne ilgi var belli ki. Şu video çekim tarzına ilgi var belli ki. Ne yapacağım? Ya ben bunun arzını Kendi çapımda karşılayabiliyor muyum? Ne arzını? İlgi çekme arzını. Ben trafiği yönetebiliyor muyum? İlk mevzu o yüzden önemli. Trafiğin altını çizelim diye o yüzden söyledim. Trafik çekebilen bir işletme, bir insan hayatını kurtarır. O yüzden siz ilk başta ya ben gördüğüm talebin karşılığını kendimce verebiliyor muyum? Yapmanız gereken şey ne? İnternetteki videoları indirip editleyebilirsiniz bugünden. Kendiniz eve ürünü söylersiniz, dersiniz ki ben daha iyisini yaparım internetteki videolardan. Evinde çekersin ve paylaşırsın. Sen gerçekten izletebiliyor musun? Paylaşabiliyor musun? Sen paylaştığın zaman o adam gibi o adam talep çekmişti. Üçüncü videosunda adam 1 milyon izletiyor, 2 milyon izletiyor, 100 bin izletiyor, 50 bin izletiyor. Sen de yaparsın ama yapabiliyor musun? Yapıyorsun. Tamam. Ben o zaman talebi ölçtüm. Talep vardı ve kendim bir arz oluşturdum orada, video arzı. Bakın bu çok büyük bir fırsat. Ve atıyorum 10. videonuz tuttu ya da 2. 3. ürününüzde tuttu. He tamam, artık ben bir arz talep döngüsünün içerisinde bir şeylerin karşılığını oluşturabiliyorum dediniz. Veya bunu reklamla da yapabilirsiniz. Ya da işte meme sayfaları var. 10 dolar veriyorsunuz, 20 dolar veriyorsunuz. Sizin adınıza sayfasında paylaşıyor. Bakın 3-4 farklı yolda. Ücretsiz de yapabilirsiniz. Daha fazla sürer, paralı da yapabilirsiniz. Daha kısa süreli maliyetli olur ama işte ikisinin ortasında çok az maliyetli ama birazcık daha vakit alacak şeyler de yapabilirsiniz. Her kişi için uygun. Herkese uygun şekilde. Ve bunu yaptığınız zaman artık ya tamam ben talebi ölçtüm, deneme yaptım ve bir arzımın karşılığını aldım. İnsanlar ilgiyi gösteriyor. O zaman şimdi diğer aşamaya geçiyorum ben. Ya bu ürün gerçekten benim satmam için uygun mu? Yani ben bundan gerçekten para kazanabilir miyim? Bu nereye götürüyor bizi? İkincisi ürün ve tedarik kısmına. Şimdi Türkiye'de yayılmış bir şey var. Ya ürünü alırken kazanacaksın. İşte o yüzden çok büyük sermayelerle girmezsen ticarete girmezsin. Şimdi şöyle bir uzaktan bakın ticarete. Üreticiler var, toptancılar var, perakendeciler var, müşteriler var. Ya üretici toptancıya 3'e satıyor. Toptancı perakendeci mağazalara işte 5'e satıyor, 10'a satıyor. Perakendeci de işte 20'ye, 30'a, 40'a satıyor son kullanıcıya. Ya bu üretici niye toptancıya satıyor ki? Ya da toptancı niye perakendeciye satıyor? Direkt müşteriye satsın, üretici direkt perakendeciye satsın. Niye arada insanlar var? İşte bunun sebebi şu. Satmayı bilmiyorlar bunlar. Üreticiler, toptancılar satabilse zaten satacak bu adam. Pazarlama bilmiyor, onunla uğraşacak vakti yok. Çünkü o adamın işi o değil. Bu yüzden size muhtaçlar. Ve bunu zaten üreticiler çok uzun zaman önce fark etmişti. Bakın bu adamlar perakendeciye direkt ulaşabileceği araçlar arıyor. Hatta isteseler direkt son kullanıcıya da ulaşabilecekler ama pazarlayamıyor. Ama perakendeciye ulaşmanın bir yolu var. Nedir o? Abi Alibaba var. 1688 var. Buraya geliyorsunuz, üretici adam birli alıma izin veriyor. Niye? Çünkü o adam daha çok kazanacak toptancıdan. Evet, daha fazlaya satacak. Evet, belki daha az satacak. Ama şunu biliyor adam. Daha fazla paraya satacak. Bakın bu bizim için fırsat. Toptan aldığınızda evet belki 2'ye 3'e mal edeceğiniz ürünü siz tekli aldığınız zaman 6'ya 7'ye alıyorsunuz. Doğru. Ama işte şu fırsat doğuruyor bize. Biz talebini ölçtüğümüz, bir akış oluşturduğumuz ve sonrasında arzın içerisinde evet bir yer edinebildiğimiz bir üründe bu ürünün mağazasını kurup herhangi bir toplu sermaye harcamadan Bu ürünün akışını başlatabiliriz. Çünkü hedefimiz bizim ya alırken kazanalım, işte 6 değil de 3 harcayalım, bundan işte 20 bin 30 bin alalım gibi bir şeyimiz yok ya. Biz 2000 3000 dolar sermayeyle başlıyoruz. Abi bizim önce bir işte 2000 dolara bir 5000 dolar yapmamız gerekiyor. Bunun için öyle yüksek kar marjlarına ihtiyacınız yok. İşinizi büyüttükçe düşünün diğer tarafı. Şu anda gördüğünüz hiçbir işletme başlangıçta mükemmel bir müşteri memnuniyeti, mükemmel bir hizmet, mükemmel bir kar marjı, bunların hiçbirini yapamıyor bir günde. Niye? İmkanı yok çünkü. Dolayısıyla aslında bizim Alibaba'ya, AliExpress'e, 1688'e ajanslara direkt erişimimizin olması demek ne demek biliyor musunuz? Biz arzıyla, yani video arzıyla ya da reklam arzıyla ilgi çekebildiğimiz ürünlere sermaye koymadan ticareti başlatabilmemiz demek. Dolayısıyla ikinci adım olarak ya ben arz oluşturduğum ürünlere ya da videosu ilgi çekiyor şu bu. Bir bakıyorum, yüklüyorum Alibaba'ya görselini, yüklüyorum 1688'e görselini. Aynı ürün, tamamen aynı ürün. Dolayısıyla karşımda işte tek adımda 6'ya satılıyor. O adam, arzını yaptığım adam rakip 35'e satıyor. Burada işte karşımda. Ben de aynı videoyu çekiyorum. Ben de aynı erişimi alıyorum. Ben de aynı satış yapabiliyorum. Üçüncü aşamaya geçiyor işte sonra mevzu. Bir mağaza. Ki buradan sonrası artık en basit kısmı. Niye en basiti diyorum? Çünkü en zor şeyi, trafiği ve tedariği hallettiniz. Mağaza dediğiniz artık İKAS olur, Shopify olur, işte Wix olur, WordPress olur. Mevzu nerede kurduğunuz değil. Mevzu o ürünü müşterinin karşısına çıkarabilecek bir storefront, bir mağaza önüne sahip olmanız. Bunu da ya Shopify'in aylık 1 dolar kampanyası var. Aylık 1 dolara 90 gün boyunca mağazanız olabiliyor 3 dolara. Bakın. Ve mağazamı kurdum ben. İçerisinde işte şirketiyle şunuyla bunuyla belki toplamda 3 aylık mağazanın bedeli toplam 150 dolar falan. 150-200 dolar, hadi aylık 30 dolara geliyor. Yani 1000 TL'ye. Şimdi mağazamı açtım. Mağazanızı açınca AliExpress ürünlerini, görsellerini kopyalayın, açıklamasını yapıştırın, satışlar aksın. Yok böyle bir şey. Zaten o adam satış yapmayı bilmediği için orada size muhtaç. Sen aynısını yaparak kazanamazsın. Ne yapacaksın? Ürün görsellerini oraya daha güzelini yükleyeceksin. Açıklamalarını daha güzel yazacaksın. Burada da şimdi ya İngilizce bilmiyoruz, nasıl satacağız? Daha önce satış yapmadık, nasıl yapacağız? Ya ben 2 sene önce, 3 sene önce ChatGPT'nin ilk versiyonlarıyla Türkçe yazarak İngilizce bir satış metni almıştım. 2 dakikada size yazdıklarınızın karşılığını veriyor. Şu an çok daha iyisini yapıyor. O kadar kolaysa niye onlar yapmıyor? Çünkü yine müşteriyi tanımanız lazım. Dolayısıyla siz kime satacağınızı bileceksiniz. İşte attığınız videoları izleyen insanların yorumlarına bakacaksınız. Nereye takılmış, nereleri sormuş, nereler ilgisini çekmiş. ChatGPT'ye diyeceksiniz ki ya da kullandığınız araçlara. Ya abi müşterilerim şunlar. Şunlara ilgi duyuyorlar, soruları bunlar, ürünümün linki bu. Bana bir hazırla metni. Metni okudunuz ya, şuraları değiştir, buraları geliştir, biraz daha duygusal yaz, biraz daha şunu yaz dediniz. Bakın inputlar önemli. Deneyeceksiniz. O yüzden diyorum, videonun başında da dedim. Oraya tıklayın, buraya tıklayın mevzusunu öğretmiyorum size. Size kafayı nasıl kullanıp bilgisayarda nasıl çalışmanız gerektiğini öğretiyorum bu videoda. Eğer iş kuracaksanız şart olan şey bu. ChatGPT'ye yazdırdığınız görselleri koydunuz. Artık o çekmeyi bildiğiniz trafiği buralara yönlendireceksiniz. İlk ürününüzde iyi satmayabilirsiniz. 3 tane satarsınız, 5 tane satarsınız. Çünkü daha fiyatlamayı bilmiyorsunuz. İşte renk kullanımını bilmiyorsunuz. Bunlar bakın öğrenilecek şeyler. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Bunu söyleyen insan ya e-mail marketing olmadan olmaz, Google reklamları olmadan olmaz, işte mükemmel bir reklam metni yazacaksın. Bunları söyleyen adam 10. senesinde hala kendini geliştiriyor. Ve size 10 senelik bilgiyi İşte bir ayda öğrenmenizi bekliyor. Ya ben hala kendimi geliştiriyorum. Kaç tane mağazamız var, kaç tane ekibimiz var, kaç tane sistemimiz var yazılımından şunda bunda. Ya ben kendimi hala geliştiriyorum 7. senemde. Ben size nasıl diyeyim? Ya önce her şeyi bir öğrenin sonra başlayın diye. Hayır. Temeli bir oturtun. Para döngüsüne bir başlayın. Sonra kar marjınıza da odaklanırsınız, reklamları optimizesine de odaklanırsınız, ekibe de odaklanırsınız, e-mail marketinge de odaklanırsınız. Bakın bunların hepsi işin ilerleyen kısımlarında. Önce bugün başlamak isteyen birisi, bakın bugün bu video bittikten hemen sonra bilgisayarınızın URL'sine yazıp başlayabileceğiniz bir şeyden bahsediyorum size. Sonuç olarak 2025'te sıfırdan e-ticaret işinizi kurmak istiyorsanız yapacağınız şey trafiği yönetebilmek. Önce trafik nereye akıyor buna bakmak, sonra kendiniz trafiği yönetmeyi ve yönlendirmeyi öğrenmeniz ve ardından arka plan operasyonlarını kurmanız. Bunu yaparsanız bugünden başlayarak 2-3 ay içerisinde kendi döngünüzü oluşturabileceksiniz. 6-7 ay içerisinde gerçekten güzel kazançlar elde edeceksiniz ve 1-2 sene içerisinde bu işi ana işiniz haline dönüştürebileceksiniz. Fakat bugünden başlayıp sistemli bir şekilde gidersiniz. Zaten o yüzden diyorum. Sistem basit, imkanlar fazla. Sadece basitliğin içerisinde uzmanlaşmak gerekiyor. Bir alana odaklanmak gerekiyor ve öyle kolay açıkları, arz talep dengesindeki boşlukları veya saçma sapan fırsatların peşinde koşarak asıl fırsatı kaçırmayacağınız bir 2025 olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.